Ha, sabah olmuş. Kardeşimin üstünü örteyim. Bir su içeyim. Şuradan suyumu alayım. İçtim, suyumu koyayım. Saçımı yapayım. Tarağım nerede benim ya? Of. Burada yok, şimdi bir de onu arayacağım. Kapatayım şurayı. Buldum, buradaymış. Saçımı tarayayım. Evet, tarıyorum saçımı. Çok güzel oldu. Bununla işim bitti, şimdi dolaba. Artık tarağımı ve tüm giysilerimi hep dolaba koyacağım. Çünkü sonra arıyorum, kayboluyor. Tarağım. Şuradaki bölmeye koydum. Kapatayım. Şimdi kahvaltı hazırlamaya gidiyorum. Ha, sabah olmuş. Kalkayım.
Dur bir su içeyim. İçtim. Yerine koyayım. Saçımı tarayayım bari.
Ay. Bakayım buzdolabında neler var.
Abla ben uyandım.
Ah, kardeşim uyanmış. Önce yatağı toplayayım da öyle yaparım. Ay, şu yatağı da hiç toplamıyorlar ya. Sabah uyanınca hep ben topluyorum. Bıktım artık şu yatak toplamalarından, temizliğinden. Neyse. Topladım. Evet. Şimdi işime dönebilirim.
Abla, kahvaltıyı hazırlamaya ben de sana yardım edebilir miyim?
Olur kardeşim. Hadi gel birlikte yapalım.
Tamam.
Ben eşyaları çıkarıyorum. Sen de tabakları diz.
Tamam abla.
Abime diyeyim de ekmek alsın gelirken, arayayım şimdi onu. Alo abi, gelirken 2 tane ekmek alır mısın? Tamam, görüşürüz. Oturduk, bari abimi bekleyelim de abimle birlikte yiyelim yemeği.
Kapı çalıyor, ben bakarım. Kapıyı açayım.
Ay çok yoruldum. Merhaba kardeşlerim.
Merhaba abi, hoş geldin. Gel buyur otur. Ekmekleri de almışsınız. Teşekkür ederiz. Ver de ben onları ekmek kızartma makinesine koyayım.
Al.
Tamam. Ekmekleri... Ay düştü ya. Aldım. Allah'tan evi daha yeni temizlemiştim. Hepsi temiz. Ekmek kızartma makinemiz de burada. Ekmekleri dizeyim.
Kardeşim.
Efendim abicim.
Ekmekler ne zaman ısınır?
Birazdan abicim. Abi işin nasıl geçti?
Ay çok yorgundu kardeşim, çok kötüydü. Akşamları işe gitmek de çok zor vallaha.
Bence bu işe hiç girmeseydim, ben sana demiştim. Çok yoruluyorsun.
Evet abla. Abimin işi çok yorucu.
Hadi yemeklerimizi yemeye başlayalım. Biz yerken zaten ekmekler de ısınır. Herkese afiyet olsun.
Ellerine sağlık Barbie, çok güzel olmuş kardeşim.
Abla ellerine sağlık. Çok güzel olmuş yemek.
Afiyet olsun herkese. Ay!
Ne oldu abla?
Ekmekleri unuttum. İnşallah yanmamıştır.
Ben bir bakayım.
Yanmamış abla. Bak çok güzel.